Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce uyarımızı yapalım. İsmimi, profil resmimi kullanan insanlar var. Benmiş gibi yorumlarınıza cevap yazıyor, numarasını yazıyor. İnanmayın, o kişi ben değilim. Şimdi analizimize başlayalım. Bitcoin gene pump dump pump dump yapmaya devam ediyor. Alıştırdılar artık iyice. Ne zaman uçsa geri vuruyorlar tepesine arkadaşlar. De biz 4 saatlik grafikten değerlendirelim. Burada kapanış bazlı bakıyoruz biliyorsunuz. Bu iğneleri bakmıyoruz iğnelere. Ve hala kutunun içinde olduğunu görüyoruz. Yani ne diyorduk mesela? Yükseliş için en azından kutuyu kırması gerekiyor. Hala kıramamışız kutuyu. Neydi kutunun direnci? 58.250 seviyesinde. Orayı bir kırmamız lazım. Şöyle 4 saatlik kapanış gelmesi lazım arkadaşlar. O zaman potansiyel hedef 59.600 diyorduk. Yani kademe kademe de gidebilir arkadaşlar. Ama şu an şöyle bir sarı yükselen trendimiz oluştu. Bunu yeni çizdim. Bu çizgi kırılmaması gerekiyor. Şu an nerede bu çizgi? 56.400 seviyesinde. Diyelim kırıldı ora. Tekrardan 55.400 gündem olur arkadaşlar. Tekrar turuncu çizgiye gidebilir öyle bir durumda. <clears throat> Dün de dedik 54.400 kırılmadıkça problem yok. Tekrar yukarı gidebilir. 55.400 kırılırsa da 54.400 gündem olur dedik. Ve ne oldu arkadaşlar? Desteğimiz kırılmadı. Tekrar yukarı yönlü harekete başladı Bitcoin. Şimdi ne durumdayız arkadaşlar? Dediğim şekilde bu yükselen trend kırılmayacak. Şimdilik bu trend üzerinde yükselen dipler yapmaya devam ediyoruz. Bir de yükselen tepemiz var. Birazcık üzerinde kapatmış 4 saatliği. Yani şimdilik sorun yok gibi duruyor. Dediğim gibi 56.400 kırılmaması gerekiyor. Oranın altında 4 saat kapatmayacak. Hepsi bu arkadaşlar. Bu olmadıkça yukarı gitme potansiyeli var. Atıyorum kutuyu kıracak önce. Kırarsa da 59.666. Daha sonra da 60.800 hedefi var. Daha sonra da 62.000 dolar hedefi var. Pardon. Şöyle yapalım. Mesela 55.400 kırıldı diyelim. Altında 4 saatlik kapanış geldi. O zaman 54.000 dolar arkadaşlar potansiyel hedeftir. Yani bu çizgi eğimlidir, yeşil çizgi. Bakın eğimi iyice vermiş. Mesela bugün nerede? 53.950 seviyesinde hemen hemen. Yani 55.447 kırılmayacak. Şöyle anlatayım. Diyelim sarıyı kırdı. Şöyle. Turuncudan destek aldı. En azından hani bir daha sarıya gidebilir. Yeni yüksek tepelere ulaşabilir. Ama arkadaşlar diyelim sarıyı kırdı. Turuncuyu da kırdı. Bu sefer turuncu direncimiz olacaktır. Yani tekrar şöyle bir şeyler görebiliriz o zaman.
Önemli seviye 55.400. İlk etapta da 56.400. Yani düşüşlerde orayı takip edin. Yükselişlerde de verdiğim dirençleri takip edin arkadaşlar. Şimdi temiz bir grafik açalım. Daha kısa zamanlı bakalım. Mesela şöyle 30 dakikalık bakalım. Hedefler nereler? Formasyonlar var mı? Onlara bir bakalım. Şu an dikkatimi çeken, bakın önce yükseliş senaryosunu anlatalım. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bir fincan kulp var değil mi? Bunun hedefini verelim mesela. Diyelim çalıştı. Nereye gidebilir? Şöyle yapalım. 61.400 seviyesi bu fincan kulpun hedefidir. Boğa senaryosunda. Ayı senaryosuna gelelim. Burada bir ikili tepe görüyoruz. İkili tepenin hedefi nedir? Diyelim çalıştı. Şöyle arkadaşlar 55.788'i gösteriyor. Eğer ikili tepe çalışırsa o zaman hedefimiz orasıdır. 57.000 kırılırsa da boyun çizgisi kırılmış oluyor bu ikili tepenin. Diğer taraftan da deminki sarı çizgimiz var. Şöyle de çizebiliriz bu grafikte. Yani 56.400 arkadaşlar. Ora önemli. İkili tepe geldi mi kırıyor mu orayı? O zaman kırmış olur. İkili tepe çalışırsa. Dua edelim çalışmasın. Fincan kulp şeklinde devam etsin. Yani Bitcoin'de durumlar bu şekilde şu an. Bir de hareketli ortalamalara bakalım. O ne diyor? Şöyle 4 saati açalım. Evet, bir golden cross'umuz oluyor arkadaşlar. Az kaldı. Şu kırmızı beyazı kesmesi lazım. Dün de dedik ki diğer ortalamalarda golden cross var. MA 200, MA 55. Bu ikisinde golden cross oldu. İlk başta düşürürler. Normalde al sinyalidir diye anlattık. Şimdi de bu kırmızıyla beyaz. Önemli olan o ikisinin kesişmesi. O zaman bir golden cross daha gerçekleşecek. Güzel şeyler görebiliriz. Tabii bunun gerçekleşmesi için desteklerin kırılmaması lazım. Niye öyle diyorum? Destek kırılırsa bu kırmızı ortalama eğimi tekrar aşağıya verebilir. O zaman golden cross gerçekleşmez. Yani şimdilik 5 dakikalığa bakalım bir. Son ortalamadan tepkisini aldı. Güzel. Şöyle 15 dakikalıktan gidelim. Bu arada arkadaşlar bugün bir altcoin videosu çekeceğim, haberiniz olsun. Şöyle bir çizgi çizebilirim. Şöyle, yani hedef nere olabilir? Eğimlidir bu arkadaşlar. 15 dakikalık grafik. 58.600 bölgelerini bir daha test edebilir. Burada da mini bir fincan kulp oluşabilir. Onun hedefi nedir? Şöyle 59.900.
Bakalım neler olacak. Dediğim gibi 56.400 kırılmayacak arkadaşlar. Altında 4 saat kapatmayacak. Bu olmadıkça verdiğim dirençlere gitme potansiyeli var. Ve kutunun da üzerinde kapatacağız. Neyse şöyle 4 saatlik grafikten bakalım ortalamalara. Hepsinin üzerindeyiz. Hepsinin üzerindeyiz. Bu da güzel. Bir retest düşüşü geldi mi? Bakın 56.850 diyor. Yani oraya düşse bile 56.400'ü kırmamış olur. Günlük bazdan bakalım. Günlükte de bütün ortalamaların üzerindeyiz. Yani çok karıştırdılar arkadaş. Şu grafiğin haline baksanıza ya. Yani Bitcoin'de kolay kolay görmezsin böyle bir grafik. Yani bu aralar bildiğin kaldıraçlı borsalar <coughs> pardon, bol bol <coughs> long ve short patlatıyor arkadaşlar. Bol bol long short patlatıyor. Fiyat ne zaman yükselse düşürüyorlar. Ne zaman düşse yükseltiyorlar. Yani nasıl diyeyim? İyi algı yapıyorlar. Güzel algı yapıyorlar. Şöyle 4 saatte bir gidelim. Burada da bir tobo var. Bakın tobo formasyonu. Bu çalışırsa hedefi nedir? O da 63 binleri gösteriyor. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası 56.400 altında 4 saat kapatmamamız gerekiyor. Kapatırsak 55.400'ü takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi dominansa bir gelelim. O ne yapmış? Dominansta da düşüş trendi devam ediyor. Bir tepki yükselişi var şu an. Dün de dediydik arkadaşlar. Şu son tepe kırılması gerekiyor yükseliş trendine geçmesi için. 47-27 üzerinde 4 saat kapatacak. Bu olmadıkça hala düşüş trendinde. Hareketli ortalama bazından bakalım. 4 saatlikte MA21 kıramadığını görüyoruz arkadaşlar. Yani kırsa diyelim. O zaman bu MA55, MA50'ye kadar yükselebilir. Zamana bağlı. Şu an bulunduğu seviye 47-56. İğne atıp dönebilir ama kapanışı orada yaparsa yükselen tepesini yapmış olur. Uzun dönemdir yapmıyoruz biz yükselen tepe. Bakın düşüşler boyunca hep alçalan tepe tepe diye gittik. Umarım yükselen tepe yapmaz. Dominans yükselmez. Bir de altcoin dominansına bakalım. Şöyle dominans. Evet, burada da dün bir yükseliş yaşandı. Hemen saldı geri aşağı. Şimdi tutunmaya çalışıyor. Bu arada arkadaşlar bu altcoin'leri temsil eden dominans grafiğidir. Yani şu an all time high yaptık biz. Dün mesela all time high yaptık. All time high seviyesini retest etti. Atıyorum potansiyel hedefi 16.51'ler olabilir arkadaşlar. Bakalım oraya giderse güzel hareketler gelebilir. De altcoin'ler tam bir ayrışamadı. Minor altcoin'ler özellikle artık bezdirme mi yapıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Majörler gidiyor ama minor altcoin'ler bir türlü gitmiyor arkadaşlar. Neyse dolar endeksine de gelelim. Bayağıdır bakmıyorduk. Bakın dolar endeksi de çöküşte. Yani normalde biliyorsunuz dolar endeksi düştüğünde Bitcoin'e yaraması lazım.
Şöyle bir senaryomuz vardı. Hareketli ortalamaları açalım. Yani biliyorsunuz Bitcoin'da yükseliş bekliyorduk 10.000 dolarlarda. Dominansta mor çizgiye düşmesini bekliyorduk. Dolar endeksinde de bu beyaz çizgiye 86'ya düşmesini bekliyorduk. Ve altcoin rallisi bekliyorduk. Yani bu beklentiler bunlardı 10.000 dolarlardan beri hep anlattık. Ne oldu mesela? Dolar endeksi burada fake bir yükseliş yaptı. Orada dengeyi bozdu arkadaşlar. Ama şimdi görüyoruz ki tekrardan EMA 200'ün altına gitti. 23 gün sonra ay kapanışı var arkadaşlar. Bu şekilde kapatırsa eski senaryomuz hala masada. Yani 86'lara düşebilir dolar endeksi. O da kripto paralara yarar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bayağı iyi bir düşüş anlamına geliyor bu. Şimdi Bitcoin değil bu, altcoin değil. Yani %4'lük bir düşüşten bahsediyoruz. Bu senaryo çalışırsa güzel hareketler görebiliriz kripto paralarda. Bakalım Bitcoin güzel hareket yapması için önce bir all time high yapacak arkadaşlar. Yeni rekorunu kıracak. O zaman bütün şeyler tersine döner. Nasıl diyeyim? Ayı sinyalleri tersine dönebilir o zaman Bitcoin all time high yaparsa. Yani şu an potansiyel ayı piyasası var Bitcoin'da. Ama bu rekor kırılmadıkça. Rekor kırıldığı an o potansiyel ayı piyasası devre dışı kalır arkadaşlar. Atıyorum çok sert hareketler gelebilir öyle bir durumda. Ne diyoruz? Aşama aşama gideceğiz. Adım adım gideceğiz. Şimdiki adım beklemek. Bitcoin all time high yapacak mı yapmayacak mı? İkinci adım ay kapanışı dolar endeksi böyle gelecek mi? 86'lara düşerse arkadaşlar çok sıra dışı hareketler görebiliriz kripto paralarda. Neyse arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen saatlerde altcoin videomuza tekrar görüşmek üzere.